Fark Yaratanlar programında hepinizi selamlıyoruz. Bugün kalabalığız ve kalabalık olduğumuzdan dolayı sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Bize sesli olarak da katılabilirsiniz ve özellikle katılabileceğiniz numarayı öncelikle söylemek istiyorum. Çünkü bugün size vermek istediğimiz hediyelerimiz var. Her bir hediye içinde sizleri bu hediyelerin sizlere ulaştırmasını da biz yapacağız. Evet, bize ulaşabileceğiniz ve hediyelerimizi kazanabileceğiniz telefon numaramız sıfır iki yüz on iki iki yüz e, telefon numarasını e, yeniden söylemek istiyorum. E, bir yanlışlık olmasın diye sıfır iki yüz on iki altı yüz on altı on iki on üç. Evet, telefon numaramızı bir yere kaydetmenizi rica ediyorum. Bundan sonraki programlarda da bize katılabileceğiniz telefon numaramız. Evet, bu programda kalabalığız dedim. Çok sevdiğimiz dostlarımız var ve çok çok güzel insanlar bir arada. Niye güzel insanlar diyorum? Çünkü onlar bir kitap e, şu anda yayınladılar. Editörümüz, yazarlarımız yanımızda ve özellikle de bir değerli konuğumuz da bizlere telefonla bağlanacak. Kendisi Ankara'da. Evet, Ankara'dan bağlanacak konuğumuzu da size tanıtmak istiyorum. Profesör Doktor Psikiyatri uzmanı Yıldırım Doğan bize Ankara'dan bağlanacak ve kendisini biz telefon, evet, bağlantı yapılmış, hemen kendisini yayına alalım. Ee, bir şekilde şöyle diyelim, ee, hocam buyurun efendim, sizi dinliyoruz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben daha önce de konuştuğumuz gibi en son çıkan Asıl İyileştiren kitabını e, anlatayım isterseniz.
Ama ilk önce kendinizden biraz kısaca burada bizi e, seyredenlere bir e, kendinizi tanıtırsanız çok seviniriz.
Uygun mu? Aa, tabii tabii tabii. Evet. Tabii, memnuniyetle, memnuniyetle.
Dinliyoruz efendim. Söz sizde.
Ben Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Kliniğinden emekli oldum. Yaş haddinden yaş sınırına iki bin on yedi yılında. E, ruh hekimiyim, bağımlılık eğitimini yurt dışında aldım. Aynı zamanda da grup ve bireysel psikoterapi eğitimim var. Bunları şunun için söylüyorum. Ee, gelişi güzellik olmamalı. Ee, taşıdığınız ünvan ne olursa olsun sizin beceriniz yaşama yansıyorsa, yaşama yansıdığında bir başka insanın hayatına dokunuyorsa, insanların kullanabileceği başka beceriler haline geliyorsa, ve hakikaten orada ne yaptığınızdan, e, neyi nasıl yaptığınızdan, hatta gerekirse ünvanınızdan da söz edebilirsiniz.
Ben e, bir memur çocuğuyum. Ankara'ya e, on altı yaşında geldim. Sonra tıp fakültesine girdim. İki buçuk senede tarımla bitirdim. Ama öğrendiğim bir tek şey vardı. E, bu baba vasiyeti aynı zamanda. Onun laflarıyla söyleyeceğim. Bu gariban ülkede hekim olmak çok önemlidir. Yüzün hep topluma dönük olsun derdi. Ben e, zaten e, kişilik olarak da bu e, vasiyete uyan bir insanım. Yüzüm hep topluma dönük olmuştur. Kısaca böyle söyleyeyim. Bu arada e, yazarım. E, şu ana kadar yayınlanmış otuza yakın kitabım var. Bu kitaplarımın içinde altı tane romanım, beş tane öykü kitabım, ilk bir tane şiir kitabım, daha sonra yazar ortaklığı yaptığım kitaplarım, e, birkaç tane çevirim var. Evet, bu yeter mi?
Yeter yeter ama e, kitaplarınızdan birkaçının ismini de bize söylerseniz çok daha memnun olacağız efendim.
Bak, söyleyeyim. Başlangıç şöyle oldu. Ee, bin dokuz yüz doksanların sonu zannediyorum, doksan sekiz doksan dokuz olabilir. İlk kitabım Şiir ve E yayınlarından çıktı. Daha sonra e, Kadının Statüsünü Koruma e, Derneği, Sosyal, Kadının Statüsünü Kasay Araştırma ve İnceleme Derneği'nin Kadın Öyküleri Yarışması'nda mansiyon kazandım. Ardın Bengi isimli öykümle daha sonra e, bu yayınevinin Çocuk ve Gençlik Mizahı e, dalında mansiyon ödülü kazandım. Bu benim için başlangıçtır. Daha sonra ilk romanım e, Ankara'nın Nefise çıktı. E, şu an Ankara Altılısı diye altı romanlık bir dizi var. Beş tanesi yayınlandı. E, değişik isimlerle Ankaralı Nefise, Ten Kırmızısı ya da eski adıyla e, Kırmızı Tüy, Cinayet Beyazı, Bellek Karası ve Ankaralı Jülide diye. Ankaralı, e, Ankaralı Altılısı'nın özelliği üç, üçü kadınla ilgilidir, üçü erkekle ilgilidir. E, meslek kitaplarım var. Meslek kitaplarım var derken mesleğime nasıl baktığımı çok kısa söylemek istiyorum. Ben e, evet, eğitimim gereği psikanalizde başka şeyler de biliyorum ama e, öğretildi bir o kadar biliyorum. Biliyorum derken yanlış anlamayın. Ancak benim inandığım bir şey var. İnsanın, bu aynı zamanda Freud kuramına yönelik bir eleştiridir. İnsanın kendi geçmişinin kurbanı olmaması gerekiyor. Şu an, şimdi ve burada olan, yani anın nesnel koşullarının, somut koşullarının nesnel olarak değerlendirilmesi önemlidir. Bu yüzden ben kişiler arası ilişkiler e, kuramına bağlı bir insanım. E, yakında yayınlanacak bir kitabım da bir uyarlamadır. Psikiyatride, psikoterapide uyarlama e, Bilmiyorum daha önce yapıldı mı? Bildik bilindik bir e, psikoterapi örüntüsünün kültürle uyumlu, kendi kültürümüzle uyumlu bir e, uygulaması diyebiliriz. Çünkü psikiyatri tıp dalları içinde hem topluma en yakın olanı hem de doğrudan kültürle ilgilidir. Kültürle ilgili olması ne anlamına gelir? Ruh hekimi dilini çok iyi bilmeli, romanı çok iyi bilmeli, edebiyatı çok iyi bilmeli, insan ilişkilerini çok iyi bilmeli, geleneği, göreneği çok iyi bilmeli ve o toplumdaki insan varlığının e, o dünyayı nasıl doldurduğunu, o toplumu bir durumdan başka bir duruma nasıl getirdiğini bilmesi gerekiyor. Bu arada bir dipnot, ben hem tıp fakültesi onları söyledim, bir de açık öğretim felsefe mezunuyum. iki bin on ve iki bin on dört yılında açık öğretimde felsefe lisans eğitimi aldım. Evet, kitaplarım bunlar. Yani, evet.
Şimdi ben hemen sormak istiyorum. En son kitabınız bizim de e, çok ismine aşık olduğumuz bir kitabınız var. Asıl iyileştiren ilişkidir diyorsunuz. Kitabın ismi bu. E, bu kitabı sizden dinlemek istiyoruz ama araya bir e, şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Şu anda stüdyomuzda yine doktor, profesör doktor Nergis Hanım var. Kendisi de felsefeyi bitirmiş.
Aynı sıralardayım de.
Böyle bir güzel tesadüfü de
Harika. Harika.
Ben de öğrenciyim.
Evet, hem doktor hem profesör hem de e, tıptan sonra e, felsefe bölümünü de bitirmiş efendim. Aynı sizin gibi.
Merhaba Nergis Hanım.
Merhabalar, çok memnun oldum Yıldırım
Merhabalar.
Ben memnun oldum.
Bey. Felsefe dostluğu.
Evet.
Şimdi bu çok kıymetli kitabı sizden dinliyoruz efendim.
E, şimdi, evet. Şimdi e, ben isterseniz kitabın arka kapağına yazanı okumak istiyorum. Sonra anlatırım.
Tabii ki.
Kitapçı. E, ben, benim babaannem bin dokuz yüz otuz yılında e, kasabamızdan yüz seksen kilometre uzakta, ben Bozkırlıyım, Konya Bozkır, Konya'da belediye encümen azası olmuş. Şimdi bunun son derece büyük önemi var. Kadınların seçilme hakkı ondan dört beş sene sonra zannediyorum. Ancak e, Cumhuriyet ilkelerden ödev çıkaran bir rejim olduğu için benim babaannem kendi kasabasında o toplum içinde varlığa gelirken Cumhuriyet ikliminden kendine doğru çıkardığı e, ödevi belediye encümen azalığı olarak dünyaya yansıtıyor. Babaannem bu. Kitapta e, Babaannenin onun ruh hekimi olan, psikoterapist olan e, torunuyla kurgusal ilişkisi. Bu kurgusal ilişki nasıl oluyor? Önce bunu anlatayım. Babaanne merak eden, merak ettiğini kovalayan, kovaladığını öğrenen, öğrendiklerini bildikleriyle sınayan, sonra bildiklerini bilgi dağarcığına yerleştiren birisi. Açık, seçik, keskin ve nezaketi asla eksik etmeyen birisi. Torunu ise ruh hekimi bir psikoterapist. Ha, tabii e, Sayın Alanur Işık'tan da iyi bilir. Her psikote, yani ruh hekimlerinin hepsi psikoterapist değildir. Psikoterapist olabilmek için eğitimli olmak gerekiyor. Babaanne bin dokuz yüz altmış beş yılında böbrek hastalığından ölmüş. Sene iki bin yirmiler. Babaanne ve torun buluşuyorlar. Nerede? Torunun hiç boş kalmayan ve boş kalmayacak görünen zihninde. Öte zamandan bu zamana konuk olarak torunun zihnine yerleşen Fahriye Tomris asıl adı odur. Torunun mesleğiyle çok yakından ilişkili. Sanal kavuşmaları beraberinde e, torunun mesleğiyle e, e, mesleğini amaçlıyor. Soran ve yanıtlayan beraberinde ilişkilerinde hareketli bir söyleşme gelişiyor. Soran ve yanıtlayan rolleri hızla değişiyor. Yani bir babaanne soruyor, bir de torun soruyor. Ama e, öyle şeylerden söz ediyorlar ki neler bunlar? Çökkünlük, depresyon, e, saplantılı, zorlantılı hal, obsesif kompulsif bozukluk, bağımlılık, cinsellik, iletişim süreci, kısaca çağcıl psikiyatrinin belli başlı konuları onların söyleşmelerinde ele alınıyor. Konuşmaları, burasını özellikle altını çizerek okumak istiyorum. Konuşmaları Türkçenin yetkinliğinin bir başka kanıtı değerinde. Tıbbi terimlerden uzak tutulması şeklindeki asal benimseme hem babaannenin hem de torunun özen gösterdikleri bir tutum. Ve bu tanıtım yazısı şu ifadeyle bitiyor. Bu söyleşmede yeriniz hazır. Söyleşmeye tanık olurken kimi zaman Fahriye Tomris'in, kimi zaman torununun sandalyesini paylaşacaksınız. Ancak çoğu zaman kendi sandalyenizde kalmayı yeğ tutacaksınız. Evet, dikkat edilirse, e, yani şeyde de anlatıyorum, e, psikiyatri e, özellikle psikanalizden doğru teknik terimlere boğulmuş bir haldedir. Oysa bilim yalındır. E, kuram yalındır. Hoş, e, ben psikanalizin bir kuram olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kuram olabilmesi bir varsayımın üretilmesi lazım. Oradan üretilmiş bir varsayım yok. Ama gene de kabul dersek, kabulü de nispeten kuram diye kabul edersek, kuramın anlaşılırlığı gerekir. Terim kullanılır mı? Elbette kullanılır. Ama kuramın ilkeleri, kavramları mutlak surette anlaşılır olmalı.
Anlamak isteyenin önünde teknik terimler yığını bir engel olmamalı. Şimdi böyle bakıldığında benim mesleğimde ve psikoterapide e, Türkçe karşılığı olmayan tek bir husus bile yok. Daha başlangıçta şeyi söylemiştim, psikiyatri ve kültür ilişkisini. Sizin gördüğünüz, göreceğiniz hasta, ister psikoterapist olun, ister psikiyatr olun, Türktür. Konuştuğunuz dil Türkçedir. O dili var hale getiren kültürel birikim gene Türkçedir. Doğada evrim neyse toplumda evrimin karşılığı kültürdür. Yani sürekli değişir, gelişir ve ilerler. Şimdi Amerikan e, ana kitapları, textbook karşılığı okuyup ardından o kitaplardan belirlenen, sanallaştırılmış, hatta zihinsel olarak gösterilmiş, görselleştirilmiş bir hastayla konuşmanın e, ne kadar iyi niyet taşırsa taşısın amaca ulaştığını sanmıyorum.
Ee, hocam, e,
Dolayısıyla psikiyatr konuştuğu insanın
hocam bir araya girmek istiyorum. E, şimdi e, birazcık bizim zamanımız da kısaldı. Hani ilişki e, bizi nasıl iyileştiriyor? O kısımdan da biraz bahsetmenizi rica ediyorum ama en önemlisi ben istiyorum ki bir şekilde e, mutlaka bu kitabı e, buradan bizi izleyenler alacaklar, okuyacaklar ve ne iyi oldu da biz bu kitabı aldık diyecekler. Onun için de ben e, birazcık ilişki bizi nasıl iyileştirir?
Anladım, anladım, tamam. Hızlandırayım. O zaman şunu, şunu söyleyeyim. Bu kitabın özelliği e, herhangi bir biçimde teknik terim kullanmaksızın var olan sorunlar, ama var olan sorunlara bakarken doktordan yana bakmak e, söz konusu olurken hastadan yana da bakmak gerekir. Ama hasta lafının altını çiziyorum. Burada özellikli ve önemli olan şey bir insanın psikoterapi ile ilişkili o sürece girebilmesi için ille de hasta olması gerekmiyor. İyiyken daha iyi olabilmek esastır. İyiyken daha iyi olabilmek nasıl mümkün olur? İşte ilişki burada. İnsan kendiyle kurduğu ilişkide. İnsan kendiyle nasıl ilişki kurar? Kendi kaynaklarının farkına varırsa. Şunu söylemek istiyorum. Siz, sizi bir başkası e, sevebilir. Ama bu, eğer siz kendinizi sevmiyorsanız bir anlam ifade etmez. Ama çoğu zaman ben kendimi sevmiyorum ama ben kendimi sevmeyi ihale ediyorum başkasına dediğinizde, kendinize arkanızı döndüğünüzde neyi ne kadar bilirseniz bilin bir işe yaramaz. Oysa ben bu kitap aracılığıyla anlatmaya çalıştığım şey, kendinize ardınızı dönmeyin, neyi bileceğim diye sormak yerine bildiklerim nasıl olup da işime yaramıyor sorun. Öyle olunca bir çökkünlük yaşarken o çökkünlüğün başlatıcısı, sürdürücüsü e, siz oluyorsunuz. O çökkünlüğün sürmesinde sizin kendinizle ilişkinizin belirleyici olduğunu hiç unutmamak lazım. Benim başıma şu geldi, benim başıma bu geldi. Evet, insanın başına gelir ve insanların başına gelenler birinden diğerine çok az farklılık taşır. Ama asıl farklılık nedir? Kişinin başına gelenle ne yaptığıdır. İşte ben bu kitapta çağcıl psikiyatrinin e, başlıkları depresyon, kaygı, işte takıntı, daha pek çok şey. Burada e, neyi nasıl düşünmeyi, ben kendi kaynaklarımı nasıl kullanırsam iyiyken daha iyi olabilirim sorusunun yanıtı benim kitabım.
Evet, o zaman şöyle diyelim, ee, biz bu bağlantıyı kurduğunuz için, bize kitabınızı anlattığınız için ben size çok teşekkür etmek istiyorum ve e, sizin e, kitabınızın bol kazançlı ve e, bundan sonra gelecek olan kitaplarınızın da yine e, peş peşe sıralanmasını e, diliyorum. E, burada size veda ediyoruz ama tabii ki, tabii ki.
Bir de ben bir cümle söyleyebilir miyim? Ee, ben kitaplarımdan para kazanmıyorum ama yazmayı çok seviyorum.
Harikulade bir şey.
Evet.
Kutluyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için.
Rica ederim. İyi günler. Diğer konuklara da iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler efendim.